Elektrik Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 3 adet asenkron motorumuz mevcuttur. A motoru, B motoru ve C motoru. Devrede start verdiğimiz zaman ilk 10 dakika A ve B motorları çalışacaktır. 10 dakika sonra ise B ve C motorları çalışmaya başlayacaktır. Daha sonradan 10 dakika sonra ise C ve A motorları çalışmaya devam edecektir. Sistem 10 dakika sonra ise duracaktır. Bizim sistemimizde eğer aksilik olur ise sistem çalışırken stop butonuna bastığımızda kumanda devresi duracaktır. Bu nedenle devremizi önce mühürleme yapacağız. A, B ve C motorlarımı sırasıyla sisteme göre çalışmasını kumanda devresini sizlere çizeceğiz. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kumanda devresi çizimine başlayalım. Devremizde kumanda fazımızı çizerek devremize başlıyoruz. Burası bizim fazımız. Şurada hattımızı alıyoruz. Kumanda sigortasını çiziyoruz. Kumanda sigortasından çıkarak devremizi durduracak olan stop butonunun bir nolu kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Kumanda sigortasından çıkmış olduğumuz kablomuzu durdurma butonu yani stop butonun bir nolu ucuna bağlıyoruz. Durdurma butonunun iki nolu ucundan çıkacağız. Bu stop butonu. Stop butonu 2 nolu kapalı kontağından çıkarak devremizi çalıştıracak olan start butonunun 3 nolu ucuna giriş yapıyoruz. Start butonunun 3 nolu ucu, start butonunun 4 nolu ucu. Start butonu. Stop butonunun 2 nolu kapalı kontağından çıktık. Start butonunun 3 nolu açık kontağına giriş yaptık. Start butonunun 4 nolu açık kontağından çıkıyoruz. Devremiz sırasında çalışacağı için bizim öncelikle mühürleme işlemi yapmamız gerekiyor. Bu nedenle buraya mühürleme rölesini çiziyorum. Bu bizim rölemiz. Burası ise nötr hattımız. Rölemiz 220 volt bobinli rölemizdir. Rölemizin A1 ucu, rölemizin A2 ucu. Start butonunun 4 nolu açık kontağından çıktık. Rölemizin A1 ucuna bağlantısını gerçekleştirdik. Rölemizin çalışması için A2 ucuna ise nötr bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Şimdi ise mühürleme yapıyoruz. Mühürlemeyi nasıl yapıyorduk? Stop butonunun 2 nolu kapalı kontağından bir tane uç alıyorduk. Ya da start butonunun 3 nolu açık kontağının girişinden kablomuzu alarak hattımızı başlıyoruz. Biz uygulama devresinde start butonunun 3 nolu açık kontağından alacağımız için buraya kablomuzu çiziyoruz. Yani normalde iki noktadan da bağlantı yapabileceğimiz için ortak nokta çizimini yapıyoruz. Start buton 3 nolu açık kontağından kablomuzu çıkardık. R rölesinin kom ucuna giriş yaptık. Şurası kom ucu.
R rölesinin NO açık kontağından çıkarak, bu R rölesi açık kontağından çıkarak ister start butonun 4 nolu ucuna, ister hattınızda bir kontak olmayacak ise R rölesinin A1 ucuna bağlamanız gerekiyor. Ama bizim burada bir tane kontağımız olacağı için biz normalde devremizi R rölesi açık kontağından çıkarak start butonunun 4 nolu açık kontak ucuna bağlayacağız. Bu şekilde mühürleme sistemini gerçekleştirdik. Şimdi ise hattımızı buradan alıyoruz. Bizim normalde hattımızda burada klemensle yoğunluk olacağından dolayı R rölesinin NO açık kontağından bir tane kablo çıkartıyoruz. Çıkarmış olduğumuz kablomuzu ise ilk önce A kontaktörünü çektirelim. Buradan kablomuzu alarak A kontaktörüne bağlıyoruz. A kontaktörü. A kontaktörü 220 volt ile çalışmaktadır. A kontaktörün A1'i, A kontaktörün A2'si. Normalde bizim kontaktörlerin önlerinde zaman rölelerinin bizim kontakları mevcuttur. Ama ben size mantığını anlatmak için kademe kademe hattımıza devam ediyorum. Buradan aldık. Normalde şimdilik buraya bağladık diye gösterebiliriz. Şu anda kağıtta çiziyoruz. Üzerine değişiklik yapacağız. Tekrardan R rölesinin NO açık kontağından hattımızı aldık. Yani kablomuzu aldık. Aynı anda bizim zaman rölesi çalışması gerekiyor. Buradan hattımızı alarak zaman rölesi 1'in A1 ucuna bağlıyoruz. Bu ise zaman rölesi 1. Zaman rölesi 1 de 220 volt ile çalışmaktadır. Zaman rölesinin A1 ucu, zaman rölesinin A2 ucu. Biz start'a verdik. Rölemiz çekti. Burası mühürledi. Elimizi start'a çektik. Kendi kontağı üzerinde elektrik gerilimi devam etti. Bizden ne istiyordu? İlk önce A motoru ve B motoru çalışacak. A motor çalıştı. Zaman rölesi bir devreye girdi. Biz buradan şimdi yine aynı yerden hattımızı alıyoruz. B motorunu kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. B kontaktörü. B kontaktörün A2 ucu, B kontaktörün A1 ucu 220 volt ile çalışan kontaktörümüz. İlk esnada ne istiyordu bizden? A ve B motorları çalışsın istiyordu. Daha sonra 10 dakika sonra ise B ve C motorları çalışsın istiyordu. Bu nedenle biz zaman rölesi 1'i 10 dakika olarak ayarlıyoruz. 10 dakika olarak ayarladık. 10 dakika sonra A kontaktörünü iptal etmesi gerekiyor. Bu nedenle biz buraya zaman rölesi 1'in kapalı kontağını kullanıyoruz.
ZR1 10 dakika. Devremiz startı verdik. A ve B kontaktörüyle enerji geldi. A ve B motorları birlikte çalışıyor. Zaman rölesi 1 enerjilendi. Zaman rölesi 1 enerjilenince buradaki kontağını da saymaya başlıyor. 10 dakika ayarlıydı. 10 dakika sonra A kontaktörü iptal ediyor. Yani buradaki kontağını açıyor. A kontaktörünü iptal ediyor. Bizim 10 dakika sonra ne olması gerekiyordu? B kontaktörünün de devre olması gerekiyordu ama bizim normalde 20 dakika sonra B kontaktörü iptal olması gerekiyor. Yine buradan hattımızı alıyoruz. Zaman rölesi 2'nin A1 ucuna bağlıyoruz. ZR2 A2 ucu, A1 ucu. 220 volt zaman rölesi. Bu ise 20 dakika. 20 dakika olması nedeni ise çünkü ilk 10 dakika A ile B motor çalışacak. 10 dakika sonra ise bir 10 dakika ile B ile C motor çalışacak. Daha sonra 10 dakika sonra ise C ile A motor çalışacak. Şimdi bizim normalde A motor iptal olduğu zaman C motorun devreye girmesi gerekiyor. Buradan hattımızı alıyoruz. Zaman rölesi 1'in açık kontağına bağlıyoruz. Bu bizim 10 dakika. Zaman rölesi 1'in açık kontağına çıkarak C kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. Bu bizim C kontaktörümüz, yani C motorumuz. A1 ucu, A2 ucu, 220 voltluk kontaktörümüz. Şimdi devremizi kademe kademe sizlere anlatayım. Daha devremiz bitmedi. Start'a bastık. Start'a basınca R rölesi çekti. Röle çekince buradaki kontağını kapattı. Elimiz starttan çektiğimizde buradaki kontağını geri açtı. Buradaki kontağını kendisi kapattığı için röle elektrik gerilimi kendi kontağı üzerinden devam ettirerek mühürleme işlemini gerçekleştirdi. Aynı esnada zaman rölesi bir de saymaya başlıyor. Enerji buraya da geliyor. Zaman rölesi bir sayıyor. Buradaki kontağını değiştirmediği için A kontaktör enerji geliyor. A motor çalışıyor. Bizler ilk esnada ne istemişti? A ve B motorlar çalışsın. Burada şu an herhangi bir kontağımız yok. B kontaktör enerji geldi. A ve B motorlar çalışmaya başladı. Zaman rölesi bir sayıyor. 10 dakika sonra buradaki kontağını açtı. A kontaktörü iptal ederek sadece B kontaktörünü çektiriyor ve B motor çalışmaya başlıyor. Buradaki kontağını da kapatarak C kontaktörünü devreye sokuyor ve C motor çalışıyor. İkinci esnada ne istemişti bizden? B ve C motorları çalışsın. Ne oldu? B ve C motorları çalışıyor. 10 dakika sonra ise bizden ne istemişti? C ve A motorları çalışsın istemişti. Bu nedenle zaman rölesi 2 20 dakika sayıyordu. 20 dakika sonra buraya biz zaman rölesi 2'nin kapalı kontağını çiziyoruz.
ZR2 20 dakika. B kontaktörü enerjilenince ZR2 de saymaya başlıyor. 20 dakika sonra ise buradaki kontağını açarak B motorunu devre dışı bırakıyor. C motoru hala çalışıyor. C ve A motoru çalışması istemişti. Buradan ne yapıyoruz? Buradan kablomuzu alıyoruz. Zaman rölesi 2'nin açık kontağına giriyoruz. ZR2 20 dakika. Zaman rölesi 2'nin açık kontağına çıkarak A kontaktörünün A1 ucuna bağlıyoruz. Yani bizim burada ne oluyor? Normalde ilk 10 dakika A motor çalışmıştı. Zaman rölesi bir 10 dakika sonra kontağını açtı. A motoru iptal etti. B motor çalışıyor. Buradaki kontağını kapatarak C motor çalışıyor. Yani ikinci esnamız B ve C motorla çalışmaya devam ediyor. 10 dakika sonra, yani burası 20 dakika sayıyor. 20 dakika sonra buradaki kontağını açıyor. B motorunu devre dışı bırakıyor. C motoru hala çalışıyor. C motoru ise bizim buradaki zaman rölesi 2 kontağını kapatıyor. A kontaktörünü devreye sokuyor. Bu esnada ne oluyor? A ve C motorları birlikte çalışmış oluyor. Bir 10 dakika sonra ise sistemin durması gerekiyor. Bunu ise C kontaktörü ile birlikte bir tane daha zaman rölesinin devreye girmesi gerekiyor. Bu ise ZR3. Bu da 20 dakika sayıyor. ZR3'ün A2 ucu, ZR3'ün A1 ucu 220 voltla çalışan zaman rölesi. C kontaktörü devreye girdiği gibi zaman rölesi 3 de devreye giriyor. 10 dakika sonra ne oluyordu normalde? Bizim B kontaktörü iptal oluyordu. A kontaktörü burada kontağı kapatarak devreye sokuyordu. A ve C motorları çalışmaya devam ediyordu. Burası 20 dakika olduğu için bir 10 dakika daha sayıyor. 20 dakika sonunda ise sistemi komple durdurması gerekiyor. Sistemi komple durdurmak için ise R rölesinin önüne ZR3'ün kapalı kontağını koyuyoruz. ZR3 20 dakika. Burası normalde 20 dakikayı saydı. ZR3 kontağını açtı. Sistemi komple durdurdu. Kumanda devresini bakın kademe kademe sizlere çizip anlatmaya çalıştım. Devremize ilk önce A ve B motorlar çalışacak. Daha sonradan B ile C motorlar çalışacak. 10 dakika sonra ise C ile A motorlar çalışacak. Bir 10 dakika sonra ise sistemi komple buradaki kontağını açarak durduracak. Kumanda devresi çizimi bu şekilde arkadaşlar. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Umarım bu da size için faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsa beğen butonuna, beğenmiyorsa beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.